Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldin babacığım.
Şeref verdiniz. Kızlar niye oturtmadınız misafirleri? Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Gençler hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz gençler.
Ya kızlar, sizin babanız bu mu?
Evet.
Aha da şimdi tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar da bize. Oh.
Oh.
Bizim damatlar bunlar mı?
Evet baba.
Sen Doktor Bilal değil misin? Hani şu.
Doktorum efendim ben. Doktorum. Aşk doktoru. Kalp ve ruh sağlığı.
Ne doktoru ya? Tohumluk orta iki mezunu.
Neler oluyor ayol? Siz nereden tanışıyorsunuz da Alemdar Efendi?
Ya sen? Sen çocuğunu bana getirmedin mi? Hani şu hasta olan?
Aa, ne hastası canım? Cücü hasta falan değil ki. Tay yavrusu gibi maşallah.
Ya tamam o... Ya Mürsel'in yavrusu o, tamam. Neyse efendim biz Allah'ın emri peygamberin kavliyle gidiyoruz. Daha sonra tekrar uğrarız. Hadi koyuk.
Hadi bakalım, iyi akşamlar diliyorum ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cevahir, oruç açmadan takla açtın yine. Bu benim oğlum Cevahir. Ve bir çocuğu var.
Sen dul musun?
Sen de emeklisin.
Ya ben bununla bacanak macanak olmam ya. Vallahi ya. Çok rica ediyorum sizden bakın. Siz lütfen benim sevgilimin kız kardeşini buna vermeyin ya. Lütfen. Varsa eğer sizin bir sevgiliniz onun kız kardeşini verin. Olsun gitsin işte.
Ben de seninle bacanak olmam acınası Bilal. Bak senin... Teperim senin şansını şimdi ha.
Dur elini.
Asabım bu.
Ya Cevahir! Ya Cevahir neler dönüyor? O ağzında maske olan çocuk senin kardeşinin çocuğu değil mi?
Ya onun da çocuğu var. Benim de çocuğum var. Bak babanın da iki tane var. Allah inşallah %50'sini bana bağışlar.
Bilal, bu senin sahte doktorluk olayı ne? İnşallah sahte jinekolog değilsindir.
Ama benim bu üreteç gibi çocuğum yok.
Sıvılaşma akışkan Bilal, bak.
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi bana damat olacak olan adamlar. Beni dolandırdınız yani. Sen benden para aldın, çocuk hasta değil. Sen de doktor değilsin.
Kaynata mı dolandırdınız köslükler?
Ay bu çocuğun eli dursa beyni durmuyor.
Tohumluk ne yaptınız anlatsana. Vallahi kırarım kemiklerini bu aziz mübarek günde.
Bir dakika, bir dakika. Ayakta şok geçirmeyelim. Ha, bir oturalım da öyle konuşalım ha.
Hayır oturmayın. Size ne oturacak yer ne de kız veririm. Hele siz. Gözüme görünmeyin ikiniz. Görünmez ederim sizi. Çıkın. Hepiniz. Hadi.
Hadi gidelim. Ya ne biçim adam oldun sen? Uçtun ya. Lan kendini açtın oğlum. Level atladın lan. Oğlum niye kıza çocuğun olduğunu söylemiyorsun? Ya ne biçim faydasız oldun sen ya?
Ya babacığım ben onun kayınpa olduğunu bilmiyordum ya. Düz adam sandım. Meğer hısımmış.
Oğlum kayınpepe olduğunu bilsen de yapma. Adam kovmaktan beter etti bizi ya.
Kovulduk işte, daha beteri var mı? Rezil olduk. Keptik kepaze olduk.
Bana bak Cevahir, Allah belanı. Yoksa bana verdiğin para da o kirli ve illegal yollarda kazandığın para mı?
Lan oğlum helal paraya bozdurdum ben onu. Çekil şu kulağımın dibinden MP3 gibi yapıştın yine.
Ya baba bey, üzme sen tatlı otoriteni. Ya yolla bu Cevo'yu benim yanıma okula kantine. Ben bunu muma çevirir, kendi ellerimle şamdanına koyarım.
Bak şu alt sürümümü sustur baba.
Ay abi öyle bir şey yapmışsın ki vallahi Somer Tuna seni azarlasa yeridir ha.
Hadi bakayım hazır bir hızlı bir giriş yapmışken sizden alkışımı da alayım. Ben esas...
Hazır hızlı bir giriş yapmışken defol git bu evden. Kovuyorum seni çabuk.
Kudüs'ü dur şimdi sen de ya.
Muazzez sus. Benim suratımı yere getiren çocukla işim yok. Hadi defol.
Vay be. Bir günde iki kez kovuldum. Yapıştım.
Ya Ramazan Ramazan ne yapıyorsun ya?
Kes Muazzez, kes.
Dur anam sen gel otur dinlen dur. Şaka yap.
Kudüs'ü kardeşim bitirdi, sıra bende. Lan tohumluk, sen ne demeye o Cevahir'le bir olup da kızın babasını üttün? Zaten kızını alarak ütecektin. Lan bizi etrafa rezil rüsva ettin. Eşek terbiyesizi.
Ya bak baba. Benim üstüme gelme. Vallahi billahi senin mirasından men ederim ha. Ben ne yaptıysam bir iyilik neticesinde yaptım. Yoksa o Cevahir denilen sefilin projelerinde yer alacak kadar popülaritemi tüketmedim daha.
Yardımmış. Ne yardımı be? Yardım gerekirse bir güzel biz her şeyi ısmarlardık. Sen niye düştün böyle ortasına işin?
Ya bir de doktorum demiş. İyice kompleksi oldu bu oğlan. Evlat, sen doktor olmak istiyorsan ben sana yabancı okullarda unvan bile alabilirim. Unvansız.
Ya yeter ya yeter be! Allah Allah! Ne doktoru be? Zihin hastası ettiniz beni. Zaten benim gül gibi ilişkim burada gül suyu olmuş, odalara serpilmiş. Ne diyorsunuz siz be? Çıkın dışarı!
Sen çık dışarı hayvan çocuğu. Vallahi bak kırarım o gözlüklerin gemiğini. Kukuş! Çıksana! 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 Çık! Aa!
Oh, o bıyığı cücüklü adam bana çocuğum hasta dedi. Diğer gözlüklü ben doktorum dedi. Ulan ben bu faka basmazdım ama çoktan adımlar atılmıştı.
Sen yine de dikkat et baba. Etraf dolandırıcı kaynıyor.
Bulmuş getirmişsiniz işte dolandırıcıları. Başıma çıkaracaktınız ya.
Baba biz de olayın şokundayız zaten. Allah'ını seversen üzerimize gelme. Haklısın tamam.
Ulan şeytan diyor ki git ihbar et o itleri.
Baba uzatmayalım. Kapandı işte mesele. Bak biz de şok geçiriyoruz. Arkadaş olduklarını bile bilmiyorduk.
Bilmiyorduk baba.
Bilemezsiniz tabii. Organize olmuş o çakallar. Bana bak, bir daha o itlerle görüşmeyeceksiniz, tamam mı? Bir daha görüşmeyeceksiniz, anlaşıldı mı? Eğer görüşürseniz hakkımı helal etmem.